Vekilimiz dernek başkanımıza bu ödülünü, plaketini ömür boyu saklayacak. Alkışlarınızla teslim ediyor.
Erdal abi, başkan, bana bakar mısın? Verirken. Bana.
Ve günün finalinde şampiyon var. Aşağı mahalle var. Aşağı mahalleye alkışlarla yanıma davet ediyorum. Gelin arkadaşlar. Gelin yanımıza. Sakatlanan bir arkadaşımız varmış. Ona da geçmiş olsun diyelim. Bülent kardeşimiz. Geçmiş olsun. Aşağı mahallenin bu ikinci şampiyonluğu galiba, değil mi? Turnuva başladığından beri tebrik edelim. AK Parti Bartın Milletvekilimiz Sayın Yusuf Ziya Aldatmaz'ı alkışlarla davet ediyorum. Vekilim birkaç kelam edersiniz herhalde.
Evet, ben sevgili Özbaşılı hemşerilerimin mübarek Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Bu organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Birçok organizasyona gidiyorum bu ara ama Özbaşı'nda futbol çok gelişmiş. Ben turnuvaya katılan tüm takımlarımızı tebrik ediyorum. Çok güzel bir maçtı. Bu maçın galibi yok ama illaki penaltılar sonucunda bir şampiyon gerekiyordu. Şampiyonumuza başarılar diliyorum, tebrik ediyorum. İkinci takımımıza, diğer takımlarımızı da tebrik ediyorum. İnşallah seneye Özbaşı'nda zemini daha düzgün bir zemin olan, tribünleri olan bir sahada bu turnuvayı elimden geleni yapacağım. <laughs> Seneye görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. Tebrik ediyorum, sağ olun, var olun.
Vallahi Sayın Milletvekilimiz heybesi dolu gelmiş. Özbaşı'nda seneye tribünde izleyeceksiniz bu maçları dedi. Kocaman alkışlar milletvekilimize. Sayın Vekil zemin için de söz verdi. Zemine de bir el atarız inşallah. Şimdi Gençler, tebrik ediyorum sizleri mücadelenizden dolayı. Kapıyı açabiliriz. Kapıyı açabiliriz. Taraftarlar gelebilir. Kapıyı açabiliriz arkadaşlar. Kapıyı serbest bırakalım. Kapıdaki görevli arkadaşlar. Kapıyı açabiliriz. Kupamızı alacağız. Başkanım. Sayın Milletvekilimizin etrafında bir kümelenelim hep beraber. Şöyle dönün Sayın Milletvekilimizin etrafına. Orhan, çok güzel bir fotoğraf geliyor sana. Bak halkımız geliyor. Bekleyin Sayın Vekilim. Sayın Vekilim, halkımız geliyor. Bekleyin. Aşağı mahalle geliyor, bekleyin. Çabuk olun, çabuk, kupa veriliyor. Ve kupayı verdi. Şampiyon Aşağı Mahalle. Orkestracı arkadaşımızdan bir müzik, bir varsa oyun havası alabilir miyiz? Biraz eğlence olsun burada. Hazırda oyun havası varsa mükemmel olur. Şu eğlence biraz tadı çıksın şu şampiyonluğun. Hadi bakalım.
Hemen bir şarkımız var. Şarkıdan sonra hemen oyun havasına geçiyoruz.
Hayır, şarkı bilen değil, oyun havası, direkt oyun havası.
Tamam, direkt oyun havasına geçelim.
Direkt oyun havası. Şarkıyla işimiz yok bu saatten sonra. Sponsorlarımız TG Nakliyat, Kenan Başar, Sadık Emlak, Aydoğanlar Oto Yıkama. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bugün bu turnuvanın yapılmasında çok büyük emekleri var. Ha, bir fotoğraf mı alacağız? Dur bir dakika. Tamam, tamam. Hep beraber söyleyelim.
Büyük aile fotoğrafı için bütün takımları yanımıza davet ediyoruz arkadaşlar. Sayın Vekilimiz, il başkanımız, dernek başkanlarımız, herkesi buraya bekliyoruz. Kocaman bir aile fotoğrafı için. Muharrem Başkan, Muharrem Ayhan. Arkadaşlar sizi de bekliyoruz. Buyurun. Sayın Vekilim, Sayın Vekilim, Sayın Vekilim, fotoğraf için bekliyoruz. Söylesene. Bir dakika, bir dakika. Muharrem Başkan, fotoğrafımız var. Vekil Bey alın gidin. Muharrem Bey. Hep beraber herkes olabilir bu fotoğrafta. Evet.
Arkaya geçin arkaya. Fotoğrafa arkaya. Geçin arkaya geçin geçin. Haydi geçin arkaya arkaya doldurun. Arkaya geçin.
Bayanlarımız da olsun, ayrılmasınlar oldukları yerden. Bayanlarımız da olsun, bütün köy halkımız olsun. Haydi bakalım. Evet. Oturun aşağıya çocuklar. Haydi buyurun. Açılın, açılın arkadaşlar.